Bildiğiniz gibi on beş Temmuz sürecinden sonra Türkiye'de e, kamuda ister işçi statüsünde olsun ister memur statüsünde olsun on binlerce insan haksız, hukuksuz yere görevlerinden ihraç edilmiş ve mağdur edilmiştir. Bugüne kadar birçok işçi işine dönmesine rağmen hala OHAL komisyonunda bekleyen e, onlarca dosya ve mahkemelerde bekleyen yüzlerce, e, yüz binlerce dosya hala sonuç bekliyor. Hala insanlar görevlerine iade edilmeyi bekliyor. Bu görevlerine iade edilmeyi bekleyen kişilerden birisi de DİSK Genel İş Sendikası üyesi olan müvekkilimiz Cengiz Yayla. Ee, Cengiz Yayla altı yüz doksan iki sayılı K H K ile e, haksız, hukuksuz yere görevinden ihraç edildikten sonra e, OHAL komisyonuna başvuru yapmış. OHAL komisyonu başvurusunu reddetmiş ve akabinde Ankara on dokuzuncu İdare Mahkemesi'nde dava açtık. E, bu davada mahkeme Cengiz Yayla'nın, müvekkilimizin, Genel İş Sendikası üyesinin haksız, hukuksuz yere işten ihraç edildiğini e, ve e, işine dönmesi gerektiği yönünde bir karar verdi. OHAL işlemleri komisyonunun işlemini iptal etti. Komisyonu, e, işlemleri inceleme komisyonuna değil, Van Büyükşehir Belediyesi'ne bu davaları açıyoruz yasa gereği. on dokuzuncu İdare Mahkemesi bizim lehimize e, işlemin iptali ve e, kişinin mali ve sosyal haklarının iade edilmesine yönelik e, karar verdikten sonra e, karar hem bize hem de Van Büyükşehir Belediyesi'ne tebliğ edildi. Aynı zamanda e, müvekkil Cengiz Yayla kendisi de bir e, talep yaparak e, ihraç işleminden sonra emekli olduğunu, emekliliğin askıya alınması ve tekrar mahkeme kararı gereği işine başlatılması yönünde bir talep yapmıştır. Buna rağmen bugüne kadar Van Büyükşehir Belediyesi bu mahkeme kararını yerine getirmemiştir. Bildiğiniz gibi e, Anayasa Mahkemesi'nin, e, yasanın, bizim anayasanın e, amir hükmü gereği mahkeme kararlarının geciktirilmeksizin yerine getirilmesi gerekiyor. Fakat iş bu dosyada Van Büyükşehir Belediyesi e, kişinin, Cengiz Yayla'nın ihraç edildikten sonra mahkeme sonuçlanmadan önce emekli olduğunu gerekçe göstererek işine başlatmayacağı yönünde müvekkile bir tane tebligat yapmış. E, haklarının da e, her ne kadar hesabına yatırıldığı yönünde bir yazı yazmışsa da ne yazık ki haklarını da eksik bir şekilde emeklilik tarihine kadar olan haklarını vermiş ve haksız, hukuksuz bir şekilde işine başlatmamıştır.
Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasında yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir suretle değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Hükmü amirdir. Diğer bir yasada e, İ U K'ta madde yirmi sekizde aynen şöyle bir hüküm vardır e, değerli basın emekçileri. Danıştay Bölge İdare Mahkemeleri, idare ve vergi mahkemelerinin esasa ve yürütmenin durdurulmasına ilişkin kararlarının icaplarına göre idare gecikmeksizin işlem tesis etmeye ve eylemde bulunmaya mecburdur. Bu süre hiçbir şekilde kararın idareye tebliğinden başlayarak otuz günü geçemez. Ne yazık ki karar Van Büyükşehir Belediyesi'ne tebliğ edilmiş, otuz gün geçmiş olmasına rağmen karar hukuksuz bir şekilde keyfi, kişiyi mağdur edecek bir şekilde.